Selamlar hocam.
Selamlar Ekrem.
Hocam 40 hafta doğum haftası serimizin tam tamına 18. haftasındayız.
Evet.
Bu hafta bize egzersizlerden bahsedeceğinizi söylemiştiniz geçen hafta.
Evet, 17'de bundan bahsettik. Bebekle ilgili çok kısa bir giriş yaptıktan sonra esasında ay içerisinde genel olarak anlatabileceğimiz böyle hafta haftaya böldüğümüz için de ben de böyle anne ihtiyaçlarını vesaire de bütün buralarda kişiler her şeyi böyle faydalanabilsin diye haftalara bölüyorum biraz senin de söylediğin gibi. Hakikaten egzersizleri burada bahsedeceğim. Ama bebekte neler oluyor? Tabii ki annelerimiz en çok bunu merak ediyorlar. Hızlıca bundan bahsediyoruz. Bebeğimiz gün be gün, hatta hiçbir saniye durmadan büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Kas iskelet sistemi, sinir sistemi artık daha değişken hale geldi, daha gelişti ve daha fazla hareket ediyor. 18. haftada sanırım artık hareketini hissetmeyen hiçbir gebemiz kalmadı, ilk gebelikte olsa. Hareketlerini daha net hissediyorsunuz, daha çok hareket ediyor. Bebeğimiz artık esneyebiliyor, ondan sonra elinde yumruk yapabiliyor ve kulağı artık neredeyse tamamen işlevsel ve sizi duyabiliyor. Bu 18. haftada itibaren bebeğin anneyi duyabilmeye başlaması anne için güzel bir heyecan. Aynı zamanda işte burada müzik dinletmeye başlamalar, babanın sesini dinlemeye başlamalar gibi duygusal anlar yaşanmaya başlıyor 18. haftada. Hem de azıcık biraz karnımız büyüdü. Karnımız büyüdüğü için annemiz biraz daha gebe pozisyonuna girdi. Beslenmeleri konuştuk, daha kendine dikkat ediyor. Etini, cevizini, fındığını, her şeyini eksik etmiyor. Ondan sonra takviyelerini kullanıyor. Ve dolayısıyla daha bilinçli, böyle gebe gebe olduk artık. Ve burada esasında 14. haftadan sonra düzenli hareket ve egzersizlere başlamalıydık. Hafta hafta böldüğümüz için spor egzersizinden burada bahsedeceğim. Şimdi yani 14. gebelik haftasından beri tabii ki 18. haftasında da artık spor ve düzenli egzersize başlamış olunmasını çok öneriyoruz. Bunlar nedir? Ben gebelikte herkese mutlaka ve mutlaka önerdiğim her gün bir saat yürüyüş. Her gün bir saat yürüyüşün bebeğe, anneye inanılmaz faydaları var. Çünkü düzenli yürüyüşte bir kere bağırsak hareketleri hızlanıyor. Siz bir 10-15 dakika yürüdükten sonra hemen bir gaz çıkarıyorsunuz ve bir bağırsaklar rahatlıyor. Kabızlığa iyi geliyor, kan basıncını düzenliyor, insülin direncinizi düşürüyor. Dolayısıyla çok özel bir yere gidemiyorsak bile bir saat yürüyüş her sosyokültürel seviyede her gebe için uygulanabilir bir şey ve lütfen ve lütfen her gün bir saat yürümeyi ihmal etmeyiniz. Onun dışında tabii ki gebelik pilatesini kuvvetle öneriyoruz. Özellikle aletli pilates, gebelik pilatesi son dönemlerde çok popüler ve hani hastalarımız sürekli gidiyor. Normal doğum süreçlerinde bu şekilde hani düzenli pilatesi vesaire giden hastalarda gerçekten doğumun çok kolay, çok güzel ilerlediğini görüyoruz. Çünkü vajinal kaslar özellikle de bir fizyoterapist veya bu işi çok iyi bilen bir kişiler tarafından yapılması durumunda o kadar güzel hazırlanıyor ki yani hani ben muayene, yani normal doğumdaki işte muayene vajinal tuşa yaptığımda hakikaten o rahatlığı hissedebiliyor ve de bu pilatesin, aletli pilatesin ne kadar etkin olduğunu görüyorum. Ama herkesin bu imkanı olmayabilir. Bunun yerine bir sürü işte YouTube'da videolar var, çeşitli sosyal platformlar var.
Buralarda işte pilates gibi düzenli işte doğum için pozitif etki edecek hareketlerin yapılmasını kesinlikle öneriyorum. Yüzme tabii ki çok iyi bir spor. Ondan sonra daha önce yapılan profesyonel bir spor varsa kişinin yaptığı 3. aydan sonra 4. ayda aslında aynen devam etmesini öneriyoruz. Dolayısıyla bir gebe ne kadar hareketliyse, ne kadar güzel hareket ediyorsa gebelik boyunca aslında çok daha rahat ve çok daha güzel bir gebelik geçiriyor. Çünkü gebelik bir hastalık değil, bu bir fizyolojik bir dönem. İlk 3 ay halsizlik, yorgunluğu vesaire bittikten sonra 4. aydan itibaren artık hem sporumuza, egzersizimize, kendimize daha iyi bakarak, daha iyi beslenerek hem kendimiz için çok sağlıklı bir dönem geçirmeli ve bu da tabii ki bizim bebeğimize, yavrumuza aynı şekilde gideceğini bilmenin bilincinde daha güzel ve daha istekli bir şekilde size söylediğim bu sağlıklı yaşam parametrelerini özellikle en azından gebeliğinizde her zaman yapmanızı öneriyorum. 19. gebelik haftasında bebekten ve yine annemizin neler yapması gerektiği şeylerden bahsedeceğim. 18. hafta artık eksik kalmadı bence. 16-17. haftada ultrason açısından yapılması gerekenlerden bahsettim. Üçlü dörtlü tarama testi ve bu medulla spinalis açıklığının kontrol edilmesini yapmıştık AFP ile veya ultrasonla. Dolayısıyla bu videoları izleyerek eksik bir şeyiniz kalmasın istiyorum aslında. Bebek tarafından bir eksiklik yok. Gelişimimiz devam ediyor ve karnımız büyüyor. Aynı zamanda başka nelerden bahsederiz 18. haftada? Annede bir takım hormonal değişiklikler meydana geldi. Böyle bir şeyler varsa korkmayın. Oluşmaya başlayabilir. Linea nigra dediğimiz göbekte böyle aşağıya doğru böyle bir gebelik çizgisi dediğimiz kahverengi bir çizgi. Memelerde koyulaşma gibi. Ondan sonra işte vücudunuzda çeşitli kararmalar görebilirsiniz. Ama burada çok önemli söylemeden geçmeyelim. Kloazma dediğimiz gebelik maskesine karşı aman dikkat. Çünkü kloazma gebelikte oluşan bir maske türüdür. Yani gebelikte lekelenme türüdür. Buna çok dikkatli olmalı ve bunun olmaması için elimizden geleni yapmalıyız. Bunun için ne yapabilirsiniz? Bunun için her dışarıya çıkarken düzenli güneş kremi kullanmanızı kuvvetle öneririm. Bu lekeler vesaireler hepsi geçer ama maalesef bu kloazma her yıl tekrar tekrar eder. Dolayısıyla gebelik sürecinde güneşe çok dikkat edin ve güneşe çıkmadan önce mutlaka ve mutlaka güneş kreminizi kullanmayı ihmal etmeyiniz efendim. 19'da görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.